Merhaba arkadaşlar, bugün kariyerimizin 18. bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümü maalesef biraz kötü kapattık ve Trabzonspor böylelikle önceki bölümde aldığımız Kasımpaşa yenilgisiyle beraber 7 puan önümüze geçti. Yani hiç istemeyeceğim bir durum. Bakalım şimdi Trabzon'la farkı da indirmemiz lazım. İç sahada Trabzon'la karşılaşacağız. Ben formaları bir kere değiştireceğim. Ya şey çünkü baksana şunun bordo şortundan karışır falan. Hiç uğraşamam zaten, Antep maçında bir karıştı canım çıktı zaten okuyana kadar. İnşallah sizde öyle bir karışıklık yaşanmadı. Yani ben en azından Allah'tan fark edebildim kimin ne olduğunu ama yani şimdi kadromuz hazır. Ben böyle çıkacağım. Bunlar da öyle çıksın. Şimdi Berisha hassas penaltı diyor. Yani ciddi anlamda bizim için çok önemli bir maç. Bu maçı kaybetmememiz lazım. Yalnız yavaştan da böyle gerçek hayattaki tarihe yaklaşıyoruz. O yüzden hani başka bir içeriğe ya yöneleceğim ya da buraya sezon bitene kadar bitireceğim. Abi en mantıklısı o ya. Yani sezon bitene kadar bitirip büyük ihtimal yaz aylarında başka bir içeriğe yönelirim. Hadi bakalım. Evet, oyuncularımız ısınıyor. Bizim için hayati bir maç. Ya tamam ya da devam maçı bence. Trabzonspor buraya biraz daha rahat gelen taraf. Mental olarak. Ve Süper Lig bayrağını görüyorsunuz. Trabzonspor taraftarları kendilerine ayrılan yeri doldurmuşlar. Bizimkiler de koreografisi yapıyor. Şimdi grafikte görüyorsunuz Trabzonspor geliyor. Bakasetas. Nwakaeme Koita üçlüsü görüntüde. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyız. Bu galibiyeti çok istiyoruz. Ve kadromuz Altay, Bustos, Mince, Zalai, Konan, Ozan, İrfan Can, Rossi, Pelkas ve Berisha. Klasik kadro. Ve şimdi de Trabzonspor'un kadrosunu göreceğiz. İlk 11 dizilimimiz. Ve Trabzon'un kadrosu. Evet. Trabzonspor kadrosundayken de büyük bir tepki seyircilerden. Ve maç başlıyor. Başarılar Fenerbahçe, haydi. Fabricio Bustos. Ozan Tufan. Ozan Ah. Berat kesti. Bakasetas. Anastasios Bakasetas. Oo, Edin Visca'ya doğru çok tehlikeli bir top. Visca, Bustos. İrfan Can. Pelkas. Pelkas pasını çıkardı Rossi. Rossi offside'da. Şimdi Bruno Peres şeyi kullanacak. Visca. Berat. Bruno. Bakasetas. Visca. Edin Visca. Visca. Bakasetas. Visca Altay. Evet, ligin en az gol yiyenlerinden biri, en çok gol atanlarından birine karşı bugün. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Anastasios Bakasetas. Ozan. Berisha. Berisha'dan şimdi Pelkas. Pelkas. Man. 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 Man sıfıra indi, açtı ortayı. Kafa savunma. Zaten orada bir offside de var. Uğurcan. Uğurcan Çakır. Nwakaeme. Bakasetas. Marek Hamšík. Fabricio Bustos'un oradan geçirdi. Nwakaeme, Bustos geçti. Nwakaeme, Kim Min-jae, Nwakaeme geriye çıkartıyor savunma. Ozan, İrfan Can. Man. Berisha, kaleci. Berisha ne yaptın orada ya? Neyse, Uğurcan'a çarptı, korner. Pelkas şimdi kullanacak. Pelkas Rossi ile oynadı. Rossi içeri çıkardı. Ozan Tufan, Ozan bir daha oynadı. Ah, orada savunma. Savunma müdahalesi var şimdi. Bustos. Ah, Min-jae'ye çarptı. Perez. Rossi. Hüseyin Türkmen. Visca Perez.
Kim Min-jae. Szalai. Ozan, Ozan'dan şimdi tekrar Bustos. Bustos da pasını çıkardı İrfan Can. İrfan Can içeri oynadı. Pelkas kaleci. Berisha. Ah. Marek Hamšík, Nwakaeme. Bakasetas. Oo, Bakasetas. Bakasetas. Kim Min-jae. Bakasetas. Visca. Visca Altay. Visca'nın vuruşunu Altay kurtarıyor. Şimdi Marek Hamšík korneri kullanacak. Hamšík kullandı. Berisha uzaklaştırdı uzaklardan. Bir hafif zayıf bir şut. Altay kaybettik. Aldık. Bustos oyna. Hadi beyler hadi. Ozan. Ozan pası Man. Deniz. Deniz Man. Man ver. Oho, Berisha. Berisha. 1-0. Mergim Berisha. 1-0. Süper oldu bu. Bakasetas. Koita. Koita. Visca. Edin Visca. Mince. Koita. Altay. Ozan. Ozan'ın pası Pelkas. Pelkas'ın şimdi pası Bustos. Bustos. Pelkas. Pelkas'tan şimdi Man. Man. Man verdi. Pelkas. Pelkas'ın pası Berisha. Dışarıda. Berisha'nın vuruşu dışarıda. Berisha'nın 5. Marek Hamšík'in bir şutu var. Bruno Peres. Denswil. Denswil. Oo. Çok büyük bir hata. Ozan'da kaldı. Ozan Berisha'ya verdi. Berisha Uğurcan. Berisha'nın vuruşu Uğurcan. Şimdi İrfan Can kullandı korneri. Rossi. Rossi. Diego. Rossi savunma. Berat. Edin Visca. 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 Koita. Bakasetas. Visca. Oo, orada Szalai'nin faulü. Hoca sarı. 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 Sarı yani. Hani rakip Trabzon olunca biz gene bir kartlarda bir şüpheleniyoruz da. Perez. Perez. Oo, çok ters bir müdahale, korner. Çok büyük anlaşmazlık. Şimdi Marek Hamšík. 45+1. Konan.
Visca. Visca dışarıda ve hoca bitir. Süper. İlk devre bitiyor. 1-0. Ay ben galiba 4 dakika yaptım. Neyse çok da önemli değil. 4 dakika da olur. Biz yeter ki maçımızı oynayalım. Visca. En azından fazla sayıda bir skor görmeyiz. Visca. Koita. Koita Zalai yerinde müdahale. Fabricio Bustos. Bustos'un pası Deniz'e doğru. Sirota. Sirota. Kim Mince alırsın. Mince, Ozan. Haydi. Haydi Ozan. Ozan verdim pasını. Pekas. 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 Rossi. Durdurmadılar. Haydi Ozan. Ozan'ın pası. Berisha. İçeri oyna. Rossi Uğurcan. Rossi. İçeri çıkardı. Pelkas gene Uğurcan. Uğurcan yine devleşti kalesinde. Bakasetas. Koita. Ay yapma. Yapma bunu. Yapma bunu. Güzel. Güzel. Zalai'ye kart verecek zannettim bir an. Siopis mahalle karmaşık değişikliğe. Denswil. Berat. İşça. Bakasetas. Bakasetas Zalai sen aman dikkat et. Attila Zalai süpersin. Nwakaeme. Visca. Altay. Aman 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 aman. Altay İrfan Can. İrfan Can'ın pası Konan. Konan'ın pası. Rossi ama aldılar. Bakasetas. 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 Süpersin Ozan. Berat. Berat şimdi Edin Visca. Visca. Visca içeri çıkardı. Ve savunmanın bir müdahalesi var. Top dışarıda. Kornel Denswil çıktı. Dorukhan oyuna girdi. Nwakaeme kullanacak korneri. Pelkas. Ve faul. Sarı kart geliyor. Sirota'ya. Zalai. Mince. Ozan, Ozan uzun bir top. Deniz Man. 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 Man içeri çıkardı. Rossi. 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 Rossi.
Evet, Rossi, Man ve Konan olması lazım. Pelkas'la beraber Afrikanların, Güney Afrikalıların yaptığı o trend dansı yaptılar ve 2-0. İçeride taç. Bustos. Konan, aman dikkat. Altay dik şunu. Ah, dikeceksen de düzgün dik ya. Tamam. Tamam, maçta adamı 3 kere bağırdım dik diye ama. Yani Trondsen Hüseyin Türkmen değişikliği. Bakasetas, Siopis. Trondsen, Bakasetas, Siopis. Koita, Nwakaeme. Anthony Nwakaeme. Anthony Nwakaeme. Top dışarıda. Zalai'yi çıkarsam aman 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 Konan. Rossi'ye doğru upuzun bir top ama Bruno Peres. Araya giriyor Dorkan. İrfan Can, İrfan Can'ın pası. Man, Man verdin. Pelkas, Uğurcan. Pelkas'ın vuruşunda Uğurcan. İrfan Can pasını verdi şimdi. Fabricio Bustos. Bustos içeri doğru girdi. Bustos'a vurdurmadılar. Ulan adam şurada kariyerinin ilk golünü atacaktı. Niye vurdurmuyorsunuz Berat? Koita. Şimdi Siopis. Siopis'ten upuzun bir güzel bir top Bruno Peres. Altay çıktı. Perez içeri. Nwakaeme Altay. Altay kurtardı. Altay bugün kariyerinin maçını oynuyor. Aynısı hani iki gol yemesi Uğurcan için de geçerli de dürüst olacağım. Biraz bala attık golleri. İkisi de boş kaleye gitti. Dorkan, Perez. Konan. İrfan Can, İrfan Can'ın pası. Bir şeyle oynadı. Ama savunma kesti Trondsen, artık dakikalar 87'yi gösteriyor Uğurcan. Konan, Ozan. İrfan Can, Uğurcan. Keşke pazar günü de şöyle bir sahneyle karşılaşsaydık ama yapacak bir şey yok yani. Bu maç beraberlikle bitti. Bu maç 11-11 iken galibiyetle bitti. 90+2 ve maç bitiyor. Trabzonspor'u 2-0 yenerek çok önemli bir galibiyet alıyoruz. Çok önemli bir 3 puan. Rakibimizle aramızdaki farkı 4'e indirdik bu puanla beraber. İşte burada Berisha kafayı biraz kötü vurmuş. Berisha, onu sen nasıl becerdin ya? Ama biz daha iyi oynadık. Adamların da pozisyonları oldu ama biz daha iyi bastırdık. Şimdi hadi hemen bir basın toplantısı yapalım.
Couple of questions for you.
Maçı kazanırız. Trabzon iyi oynadı mı? Oyuncularımın başarısı diyelim. Özel bir galibiyet. Ciddi anlamda rehavete kapılmamalıyız abi. Yani şu anda daha 4 puan fark var. 8 10 maç, 10 maç var. Yani o yüzden ya da Trabzon'da oynamayacağımızı düşünürsek 10 maç var.
No further questions. Thanks for your
O yüzden çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın. Hoşça kalın.